Herkese merhaba. İnsan Kaynakları ekibi olarak her birinizi ayrı ayrı sevgiyle selamlıyoruz. 2021 yılına girerken maalesef ki yeni yılı birlikte kutlayamayacak olsak da siz değerli ekip arkadaşlarımıza tatlı bir anı niyetiyle bir video hazırlamaya çalıştık.
FDN Grubu bizler için siz demek, değerli ekip arkadaşlarımız demek. Peki ya sizler için ne demek?
Sizlerden gelen birbirinden güzel cevapları pazarlama ekibimizin desteğiyle bir araya getirdik. İşte 2021 videomuz.
Mutlu yıllar!
FDN benim için 20, 28 yıllık emek demek, sadakat ve bağlılık demek.
FDN Grubu demek bizim için yardım demek.
Zor durumda kalındığında ekip arkadaşlarımıza işlerin aksadığında yardımcı olmak demek.
FDN Grubu bizim için sevgi demek. Birbirini bulmak, aile kurmak demek. Biz de birbirimizi burada gördük, burada tanıdık ve şimdi çekirdek aile kurma yolundayız.
Yeni yılın sizlere de gerçek aşkı ve sevgiyi tattırmasını dileriz.
FDN Grubu denince aklınıza ne geliyor sordunuz. Benim aklıma gelen nesilden nesile bir sevgi seli diye düşünüyorum.
FDN Grubu babamın yıllar boyu emek verip çalıştığı yerde kendi emeğimi ve çalışmalarımı sergileme fırsatı bulmam demek.
Bizim için FDN Grubu başarı demek. Fortune 500'de yıllarca yer almak demek.
Grup bünyesinde birçok markanın ödüller alması demek.
2021 yılında tüm emeklerinizin başarı getirdiği ve
ödüllerle taçlandığı bir yıl dileriz.
FDN Grubu benim için güler yüzle her sabah insanlara ikramda bulunmak ve aynı şekilde karşılanmak, güzel bir tebessüm, içten bir teşekkür demek. Hayırlı, mutlu, sağlıklı yıllar dilerim inşallah.
FDN Grubu benim için özveri demek. Özveriyle yapılan her işin sonucunun güzel olduğuna inanıyorum. FDN Grubu da bunun en güzel örneklerinden biridir.
FDN grubunun bizim için birçok anlamı var. FDN hedefleri aşmak demek, başarı demek, bol satış demek, bunun yanı sıra dostluk demek.
Burada tanışıp çok iyi iki dost olduk. Çalışırken ayrı, özel hayatımızda ayrı eğleniyoruz.
FDN bizim için kararlılık demektir. Başarıya, güvene, müşteri memnuniyetine, tüm her şeyin iyi olması dileğiyle. Mutlu yıllar.
Çocukluktan gelen araba tutkum işe dönüştü ve burada FDN Grup bünyesinde bu işi yaptığım için çok mutluyum. Yeni yılda herkesin sevdiği işi yapmasını temenni ederim.
FDN grubu denince bizim aklımıza başarmak geliyor.
Yönetimden çalışanlara herkesin başarıda payı vardır.
Ve bunu çalışanlarına her fırsatta iletirler.
Hedefiniz her neyse 2021 yılında başarmanız dileğiyle.
Merhaba, ben İnci İslamoğlu. FDN Grubu Finansman Departmanı'nda çalışıyorum. Krediler yönetmeniyim. Tabii ki burası bizim iş yerimiz, bu çatı bizim iş yerimiz. Hepimiz kendi bildiğimiz görevlerimizi yapıyoruz. Ama öte yandan burasının benim için ayrı bir anlamı daha var. Buranın bahçesinde benim bir sürü kedim var, sokak kedileri. Onları beslemek beni mutlu ediyor. Daha moralli olarak güne başlamamı sağlıyor, stresimi azaltıyor. Bu vesileyle hepinize, bütün FDN çatısı altındaki bütün arkadaşlarıma mutlu yıllar diliyorum.
Deyince aklıma kalite geliyor. Kaliteli markaların bir arada bulunduğu bir grup. Bu kalitenin müşterilerden gelen yansıması ise biz çalışanları çok mutlu ediyor. Kalite sadece markalarda değil, aynı zamanda tüm ekipten yönetime, tüm insanlarda.
Rezervasyonumuz tamamlanmıştır. İyi günler dileriz. FDN deyince aklıma ihtiyacı anlayıp doğru hizmet vermek geliyor. 2021 yılında kendinizdeki eksik yönleri ve ihtiyaçlarınızı anlayıp tamamladığınız bir yıl olmasını dileriz.
FDN grubu denince aklımıza her marka için fark yaratmak, fark yaratarak sektörde öncü ve yenilikçi olmak geliyor.
Dün bugünden farklıydı. Yarın bugünden de farklı olacak.
Pazarlama ekibi olarak markalarımızın fark yaratması adına tüm enerjimizle çalışmaya 2021 yılında da devam edeceğiz.
Mutlu yıllar dileriz.
Mutlu yıllar dileriz.
Temizleyip parlattığım arabalar gibi herkesin yeni yılının sağlıklı, parlak geçmesini dilerim.
FDN grubu bizim için samimiyet demek. Gerek yöneticilerimizle gerekse tüm ekip arkadaşlarımızla samimi bir ortamda çalışmak kendimizi mutlu hissettiriyor. Bu da bizleri motive ediyor. Yönetim ve ekiple aramızda duvarlar yok ve kendimizi samimiyete dayanarak açıkça ifade edebiliyoruz.
2021 yılında samimiyet ile iletişim kurabildiğiniz tüm insanların sizlere iyi gelmesini ve kendinizi her zaman ifade edebileceğiniz, sizleri anlayan ortamlarda bulunmanızı dileriz.
FDN denince aklıma marka standartlarını en iyi şekilde uygulamak geliyor. 2021 yılında kendi standartlarınızı belirleyip bu standartlara göre yaşayacağınız bir yıl dileriz.
FDN deyince aklıma tutku geliyor. İşini tutkuyla yaparak başarı kazanmak geliyor. Mutlu yıllar!
FDN grubu benim için çocukluk zamanlarımdan bugüne kadar azim ve çalışmayla geldim. Çalışmalarımın karşılığını aldığım yer demek. 2021 yılında azim ve çalışma ile peşinden gittiğimiz hayallerimiz ne varsa hepsinin gerçek olmasını dilerim. Teşekkürler.
FDN grubu deyince aklıma işin hakkını vermek, işini severek yapmak ve sonuç olarak bu güzel ailenin başarılarını duymak geliyor. Mutlu ve sağlık dolu yıllar dileriz.
FDN deyince aklımıza müşteri memnuniyeti, müşterilerden gelen güzel dönüşler ve bu sebeple işimizi severek yapmamız geliyor. Mutlu yıllar dileriz.
FDN bizim için bu gördüğünüz ekiple en zor günlerde başarıya ulaşmak.
Sağlık ve başarı dolu bir yıl diliyoruz.
FDN Grubu bizim için ilgi ve alaka demek.
2021 yılında hak ettiğiniz ilgiyi her alanda görmenizi dileriz.
FDN deyince aklıma hedefe ulaşmak ve kendimizle yarışmak geliyor. Bol satışlı, başarılı bir şirket geliyor. Hedeflere ulaştığınız ve kendinizle yarışıp en iyi başarılar elde edeceğiniz bir yıl dilerim. 2021 yılında da markalarımızda tüm hedefleri aşacağımıza inanıyorum.
FDN Grup deyince aklıma gelen ilk şey yaptığımız iş karşılığında biz çalışanlara değer veren bir şirket olarak görüyorum. 2021 yılı için sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl geçirilmesini diliyorum.
FDN Grubu deyince aklımıza güvenilirlik geliyor. Şirketimize her koşulda güveniyoruz ve biz çalışanlarını desteklediğini biliyoruz. 2021 yılında güvendiğimiz tüm insanların etrafımızda olmasını ve güven duygusunu en içten şekilde yaşayabildiğimiz bir yıl olmasını dileriz.
FDN Grubu kardeşimle beraber aynı marka içinde farklı departmanlarda çalışmak demektir.
Huzurlu ve güvenle birlikte çalışmamız için ortam oluşması demektir.
2021 yılında kardeşlik ilişkilerinizin her zamankinden çok daha mutlu olmasını dilerim.
Kardeş demek, sıkılınca, bunalınca ruhuna ilaç demek. Kardeşleriniz ve kardeş gibi gördüklerinizle güzel bir yıl dileriz. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
FDN Grubu bizim için yenilik demek. Yeni bir ofis olarak
2021 yılında yolumuza Europcar ile başarılı bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Size iyi gelecek ve iyi hissettirecek tüm yeniliklerin ve güzelliklerin 2021 yılında sizleri bulmasını dileriz.
FDN deyince aklıma küçük bir fidanın koca bir çınar ağacına dönüşmesi geliyor. Herkese hayallerini büyüttüğü bir yıl.
Ben FDN Grubu ile çok uzun yıllardır birlikteyim. Küçük Yarı'dan beri Sayın Hüseyin Fidan'la birlikte beraberim. Şirketin gelişmesini, bugünlere gelmesinin de en yakın tanıklarından biriyim. FDN deyince benim aklıma gelen gelişme, büyüme ve istikrar. Bu üç kelimeyi ben FDN grubuyla özdeşleştiriyorum. İnşallah 2021 ve sonraki yıllarda da FDN grubu istikrarlı bir şekilde büyümeye devam eder. Bu vesileyle herkesin yeni yılını kutluyorum. Önce sağlık, sonra mutluluk, huzur, neşeli yıllar diliyorum.
FDN deyince dinç, sağlıklı, gelecek vadeden fidanlar, Büyük, ileriyi gören, koruyucu ve güven veren bir koca çınar, bereketli, oldukça renkli bir orman geliyor aklıma. Her türlü fırtınada kendi iç iklimini yaratmayı başarabilen şirketler grubumuza ve tüm yöneticilerine, her bir çalışanına yeni senede sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl diliyorum.
Merhabalar. 2021 yılının FDN çalışanları için sağlıklı, huzurlu, mutlu ve başarılı olmasını diliyorum. Herkese iyi seneler diliyorum.
Merhabalar sevgili FDN çalışanları. 2020'ye veda ediyoruz. Gerçekten de çok değişik ve çok zorlu bir sene geçirdik. Bu sene içinde dünya çok fazla değişti. Koronavirüsten dolayı birçok şeyimizi, iş yapış şekillerimizi değiştirmek zorunda kaldık. Maalesef bazı kötü anlar da yaşadık. Değişen dünyada şunu gördük ki artık kendimizi sürekli geliştirmemiz, sürekli eğitim gerekli ki biz bu değişen dünyaya ayak uyduralım. O yüzden 2021 yılında bolca kişisel eğitimler ve de sağlık diliyorum. İnşallah 2021 yılı 2020'den daha iyi bir şekilde geçer. FDN deyince aklımıza da eğitim gelsin diyelim bu sefer. Teşekkürler.
Sevgili FDN Grubu ailem, öncelikle pandemi sebebiyle bu sene ilk defa dijital ortamda kutlayacağımız yılbaşından dolayı buruk bir sevinç yaşadığımı sizlerle paylaşmalıyım. İş yaşantım boyunca hep inandığım doğrulardan biri de şirketleri başarılı kılan çalışanlardır. Bu anlayışla grubumuzu bu senede Türkiye'nin en büyük 500 şirketi arasına sokan siz çalışanlarımıza teşekkür ederim. 550 kişilik kocaman bir aile olarak 2021 yılında hepinize sağlık, mutluluk ve hepsinden de önemlisi Covid negatif dolu bir yıl dilerim. Mutlu yıllar.
Değerli FDN Grubu çalışanları, bildiğiniz gibi her sene showroomlarımızda hep beraber toplanıp birbirimize sarılır, yeni yılımızı kutlardık. Çekilişler yapar, gülerdik, beraber vakit geçirirdik. Fakat takdir edersiniz ki bu yıl hepimiz için zor bir yıl oldu ve kalabalık grupların kapalı mekanlarda buluşması artık imkansız oldu. Ben de sizlere video mesajı göndererek yeni yılınızı kutlamak isterim. Yeni yılımızda ailenizle beraber sağlıkla, keyifle, huzurla vakit geçirmenizi dilerim. Hepinize mutlu yıllar.